Opel bir ara Türkiye'de Corsa ve Astra ile beraber en çok satan markalardan bir tanesiydi. Bu yeni Opel Vizor tasarım mantığıyla Corsa, Astra, Mokka ve şimdi de Grandland ile yine yollarda çok görülmeye başlandı. Evet, Grandland kısa bir süre önce piyasaya girmesine rağmen her yerde var, görüyoruz. Segmentinde çok tutulan modellerden bir tanesi olmayı hemen başardı. Opel Vizor tasarımı, farları ve marka logosunun bütünleştiği siyah bir panel ile ön tasarımı ayrı bir hava katıyor. Bu Alman tasarım mantığı ise tüm modellere sirayet etmiş. Grandland gibi büyük bir S U V'de ise kendini daha belirgin bir hale getiriyor. Bu hafta yanımızdaki bu heybetli S U V'nin tam ismi ise Opel Grandland G S bir nokta iki Hibrit. Ön ızgaranın farlarla ideal bir uyum içinde birleştiği bu tasarım cesur ve modern bir görünümü bize gösteriyor. Aracın gösterişli hatları ise sadece estetiksel değil, aynı zamanda sıfır nokta yirmi dokuzluk sürtünme katsayısı aerodinamik performans içinde kurgulanmış bir yapıya sahip. Arka kısımda kullanılan yatay led stop lambaları S U V'nin genişlik hissini arttırıyor. Opel Grandland'ın güçlü duruşunu da ayrıca vurguluyor. on sekiz inç ve on dokuz inç elmas kesim alaşımlı jant seçenekleri ise aracın dinamiğinin sembollerinden bir tanesi. Grandland'ın dış tasarımdaki bu detayları farklı bir tasarım arayan sürücüler için ideal bir tercih gibi duruyor. Farlara geldiğimizde Opel Grandland bir nokta iki Hibrit G S'in Intelli-Lux L E D Pixel teknolojisinin ışıklandırması etkileyici. seksen dört L E D hücreli adaptif sistem ışığı anlık olarak çevre koşullarına göre ayarlayabiliyor. Ön kaputun üzerinde gördüğümüz köpek balığı sırtı çizgisi markanın diğer modellerinde olduğu gibi Grandland'da da var. Yan profil dengeli ve akıcı bir çizgiye sahip olarak arkaya evriliyor. Tavan çizgisinin arkaya doğru yumuşak bir şekilde alçalması modele sportif bir silüet kazandırmış. Arka tasarıma geldiğimizde Opel Vizor tasarım detaylarını daha belirgin bir şekilde görüyoruz. Bagaj kapağının üzerindeki parlak siyah panel içerisine yatay şekilde yerleştirilmiş Opel yazısı modeli farklı şekilde ayrıştırıyor. Üç çizgili led stopların tek çizgisinin devam ederek ortada Opel yazısında buluşması ise en etkileyici detaylardan bir tanesi. Opel Grandland iç tasarımında detaylar sürücünün ve yolcuların ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde düşünülmüş ve kurgulanmış.
Modern iç mimari tasarım çizgileri, kullanılan malzemelerin kalitesi ve ergonomik çözümler Grandland'ı iyi bir S U V haline getiriyor. Ergonomik A G R koltuklarda kullanılan A G R sertifikalı ergonomik tasarım, uzun yolculuklarda bile ideal konforu sürücü ve yolcularına sunuyor. Soğuk havalarda ısıtmalı ve sıcak havalarda soğuk havalandırmalı koltuk seçenekleri Grandland'ın premium özelliklerinden bir tanesi. Ayrıca arka koltuklarda da ısıtma özelliği mevcut. Opel Grandland'ın iç tasarımı şıklık ve fonksiyonelliği bir arada sunuyor. Sürücü yolda giderken dijital kokpit tasarımına baktığında veya kullandığında yolculuğu özel bir deneyime dönüştürürken zevkli bir kullanım da sunuyor. Pür panel dijital kokpit on iki inç dijital gösterge paneli ile sürücüye odaklı bir sürüş sağlıyor. Bu minimalist ve modern tasarım sürücünün ihtiyaç duyduğu tüm bilgileri de gösteriyor. Kablosuz şarj ünitesi kablo karmaşasına son vererek akıllı telefonunuzu şarj etmenin pratik yolunu bize gösteriyor. Telefonunuzu ayrıca şarj alanına yerleştirmeniz yeterli oluyor. Ekstra kablo ya da adaptöre ihtiyacı yok. Bu özellik sürüş sırasında telefonunuzu sürekli şarjda tutarak ayrıca bağlantıda kalmanızı da sağlıyor. Multimedya Navi Pro on inç dokunmatik ekranı ve entegre üç B haritalarıyla navigasyon sistemi de farklı bir deneyim. yüz seksen derece geri görüş kamerası da sürücüye park anında büyük kolaylık sağlıyor. İç mekan oldukça ferah. Cam tavan tam olarak açıldığında ayrıca bir de sunroof'u açabiliyorsunuz. Bu ekstra premium özelliklerinden de bir tanesi. Arkada oturanlar için baş ve diz mesafeleri fazlasıyla sağlanmış. Elektrikli arka bagaj kapağıyla açılan Grandland, günlük ihtiyaçlardan uzun yolculuklara kadar her durumda geniş bir bagaj alanı sunuyor. Bagaj hacmi beş yüz on dört litrelik standart kapasitesiyle segmentinde iyi bir konumda. Koltuklar katlandığında bagaj hacmi bin altı yüz elli iki litreye kadar çıkıyor. Gelelim motora. bir nokta iki litrelik üç silindirli içten yanmalı turbo motora lityum iyon kırk sekiz voltluk bir batarya eşlik ediyor. İçten yanmalı motor tek başına yüz otuz altı beygir güç üretirken elektrik motorunun eşliğinde bu rakam yüz kırk beş beygire çıkıyor. iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor. Elektrikli altı ileri çift kavramalı E D C T şanzıman bu sisteme sorunsuz bir uyum sağlamış. Bu ünite sıfırdan yüz kilometre hıza on nokta iki saniyede çıkıyor. Fabrika verilerine göre maksimum hızı yüz seksen sekiz kilometre. Yine fabrika verilerine göre beş nokta altı litre yakıt tüketiyor. Biz şehir içinde rahat bir kullanımda altı nokta dört litreyi gördük testimiz sırasında. W L T P normlarında karbondioksit salınımı yüz yirmi üç yüz yirmi altı gram arasında görülüyor. Sürüşe gelirsek oldukça yumuşak bir süspansiyonlara sahip Grandland'da konforlu bir yolculuk yapabiliyorsunuz. bir nokta iki litrelik motor, kırk sekiz volt batarya, gaz pedalına basıldığında ani bir tepki verebiliyor. Aynı tepkiyi frenleme sistemi de veriyor ama bin altı yüz kilogram ağırlığındaki dev cüsse yüksek hızlarda ani frenlemelerde hafif bir savrulma da hissettiriyor.
Dönüş çapının on nokta dokuz metre olması park ederken veya dar alanlarda manevra yaparken sürücünün işini oldukça kolaylaştırıyor. Ses yalıtımı konusunda da başarılı Grandland. Motor sesini içeriden çok az duyabildiğiniz gibi ortam seslerini de minimum şekilde hissediyorsunuz. Araçta sürücüye yardımcı olarak tüm donanımların mevcut olması güvenli bir yolculuk yaptığımız hissini bize ayrıca verdi. Sonuç olarak farklı ve güven veren bir S U V arıyorsanız Opel Grandland iyi bir seçeneklerden bir tanesi olur.